Nevşehir'de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla düzenlenen anma programında yüzlerce vatandaş birlik ve beraberlik ruhunu yaşattı. Düzenlenen programda Nevşehir İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu gözyaşlarına hakim olamadı. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Nevşehir Valiliği tarafından Hükümet Konağı önünde anma programı düzenlendi. Programa Nevşehir Valisi Ali Fidan, Nevşehir Milletvekili Süleyman Özgün, Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, protokol üyeleri, siyasi parti il temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla düzenlenen programda hain darbe girişiminde şehit olan polis memurları Ahmet Oruç ve Mehmet Oruç kardeşlerin babası Ali Oruç'un şehit evlatlarına yazdığı Ahmet'im Mehmet'im adlı şiir kendi sesinden izlettirildi. Şehit babası Ali Oruç şiiri okurken Nevşehir İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu da gözyaşlarına hakim olamadı.
Mezarlık yolu, sizin için yapıldığı bu toprak yolu mezarınızın
Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı programda yaptığı konuşmada
Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Tarih 15 Temmuz 2016. Yönetmenliğini ve yapımcılığını dünyanın ağabeyi olarak kendini görenler, finansını Müslümanların finansörü olarak gören Birleşik Arap Emirlikleri, taşeronluğunu ve figüranlığını bizim üniformamızı giymiş, bizim içimizden, bizim gibi bildiğimiz FETÖ'cülerin yaptığı hain darbe girişimi. Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunlarıyız. Ama biz bilemediler ki tersaneleri zapt edilmiş, kıyıları işgal edilmiş bir ülkenin bir avuç delisinin, inanmış delisinin 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkarak yeniden cumhuriyet kuran ataların torunlarıydık. Bu birliğimizi, beraberliğimizi ve demokrasimize, seçilmiş hükümetimize nasıl sahip çıktığımızı gösteren bir gündü ve geceydi.
8 yıl önce 15 Temmuz gecesinde hangi duygularla meydanlara indiysek, bugün de bu anma programında milletimizin zaferini tekraren yad etmek, o gün vatan için, millet için, devlet için, bayrak için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anmak, Kahraman gazilerimize şükran duygularımızı yad etmek için bir araya geldik, burada toplandık. Saygıdeğer Nevşehirliler, kıymetli arkadaşlar, bilhassa ifade etmek istiyorum ki 15 Temmuz gecesini ve o gece milletimize karşı yapılan ihaneti unutmamak ve unutturmamak asli vazifemizdir. Değil 8 yıl, 80 yıl geçse bile 15 Temmuz'un unutulmasına, unutturulmasına, sulandırılmasına, anlamlaştırılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, kahraman gazilerimize sıhhat ve afiyetler diliyorum. Cenab-ı Hak bir daha aziz milletimize böyle ihanetler yaşatmasın. Güzel ülkemizi bu tür tehditlerle sınamasın. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Devletimizi ve milletimizi ilelebet payidar kılsın.
1000 yıl önce dualarla girilen.